Sevgili dostlar, kanala hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Neredeyiz? Konya'dayız. Konya'da sizlerle arkamda gördüğünüz harika bir karavan var. Onun incelemesini yapacağız. Birazdan ufak ufak etrafına döneceğiz. Neler yapılmış, neler kullanılmış, aracımız kaç model, kaç binde, kaç bin motor, hepsini tek tek size detaylı bir şekilde anlatacağız ve sizlerin bilgisine sunacağız. Arkadaşlar anda kalın, videoda kalın, sağlıkla kalın. Videoya başlıyoruz. Mehmet Ali kardeşim.
Buyurun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi çok şükür.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Konyalara kadar geldik.
Evet.
Ne haber?
Bizim şeyler de iyiyiz vallahi şükür. Sizde ne var ne yok?
İyi çok şükür. Abi dedim bir araba yaptık gel.
Hoş geldiniz. Tabii.
Biz de dedik ki bizden kaçmaz gelmemiz lazım.
Bundan sonra tanıtımımız var. Size emanet zaten.
Eyvallah. Bundan sonra beraberiz, anlatacağız.
Evet. İnşallah.
Neler yapıyorlar, neler ediyorlar hepsini göstereceğiz. Şimdi ben videonun başında dedim ki aracımız kaç model, kaç binde, kaç bin motor, araca neler yapılmış, neler kullanılmış hepsini tek tek size birazdan aktaracağız dedim.
Evet. Evet.
Şimdi aracın dışından bir başlayalım.
Tabii ki.
Hızlıca sonra içine doğru geçelim. Evet, şöyle gelelim. Araçta neler kullandık abi? Önce kupadan başlayalım. Kupamız nedir?
Kupo fiber monoblok, komple zemin dahil, komple tek parçadan oluşuyor.
Evet.
Fiber monoblok 20 yıl zaten daha önceki videomuzda da bahsetmiştik.
Tamam.
Garantimiz var. Aracımız 2000, evet 20 yıl.
20 yıl.
Hala arkasındayız.
Hala 20 yıl. <laughs> Değişmemiş, güzel.
Evet.
Tamam.
Aracımız 2018 model, çift kabindi. Bunu tek kabine çevirdik.
Evet.
3000 motor, 180 beygir, 65.000 kilometrede bir araç.
180
Müşterimiz isteğine göre birebir dizayn ettik.
kilometre de çıtır yani, öyle şey değil.
Tabii canım, çok ideal bir kilometre.
Güzel. Arabayı kendileri mi almış?
Evet, kendileri aldılar.
Kendileri almışlar.
Biz de dönüşümünü yaptık.
Süper. Hemen şöyle gelelim yan tarafa doğru.
Aracımızda metalik bir renk kullandık.
Evet.
Bunda gördüğünüz gibi biraz daha iddialı bir renk.
Gri, koyu gri tonlarında.
Evet, koyu gri, artık gold mu diyelim, bakır rengi mi diyelim, karışımı bir renk.
Evet. Valla bir yani farklı ton var içerisinde.
Evet.
Ama bu kırmızı şerit griyi yakmış yani.
Evet, arabanın bir bütünlüğünü sağlamış oldu, patlatmış oldu yani.
Aynen. Güzel olmuş. İthal camlarımız var.
Evet.
Başka eklediklerimiz.
Isıtma sistemimizin gaz çıkışı var.
Evet. Bu da ithal.
Tuvaletimizin boşaltma, evet.
Kasetli tuvaletimiz.
Dış duşumuz.
Hemen şöyle onu da gösterelim.
Caklı bunlar. Cakını içeriye koyuyoruz. Tak kullanıyoruz.
Tak tak.
Sıcak, soğuk olarak kullanabiliyorlar.
Ayarlayabiliyoruz. Evet. Hemen şurayı da gösterelim mi?
Burada bir bagajımız var. Tabii ki. Şöyle.
Şöyle içine alalım.
Bu asansör modeli bir yatak olduğundan dolayı biraz bagaj sıkıntısı var. Diğer türlü içerideki detayları görünce genişliği ve ferahlığı göreceksiniz asansör yatağının.
Evet.
Tek dezavantajı, evet.
Yani bombayı daha burada patlattın. Asansör yatak dedin.
Evet.
İşin esprisi.
Bir kopya verelim dedik.
<laughs> Bir sürprizi gitti.
<laughs> Evet.
Evet. Şimdi arkadan devam edelim.
Dış kısmında 4 adet kameramız var. Güvenlik kamerası.
Abi orada da bir tane var. O geri görüş mü?
Artı o da geri görüş kamerası.
Ha, o geri görüş. Onlar bağımsız mı?
Tabii ki bağımsız.
Tamam.
Hepsi birbirinden ayrı. İçeride.
Bir tane aparatımız var.
Evet. Motosikletli aparatımız var. Katlanılır.
Açıyoruz, rampamızı koyuyoruz, motosikleti bindirip bağlayıp o şekilde yolculuğumuza devam ediyoruz.
Aparatı siz mi yapıyorsunuz?
Evet, kendimiz yapıyoruz bunu.
Tamam.
Bu katlanır bir motosikletlik. Bunun ayrıyetten zaten hidrolik olanını da yapıyoruz.
Bir görebilir miyiz?
Aşağı indiriyoruz. Tabii ki şöyle açıyoruz direkt olarak. Motorumuzu bağlıyoruz. Ondan sonra yolculuğumuza devam ediyoruz.
Bunun bir tane de şu rampası.
Tabii bu da rampası oluyor. Evet. Çıkarıyoruz. Buraya takıyoruz. Ondan sonra yolculuğumuza devam ediyoruz.
Kaç kiloya kadar?
Yaklaşık olarak 500 kiloya kadar.
500 kilo.
Evet.
Devam edelim. Hemen şöyle yana geçelim. Yandan bir.
Arkada işte stoplar, fren lambası.
Stoplar bu arada çok hoş olmuş.
Evet.
Yani gerçekten çok şık.
Arabanın bir de kırmızı detay girince o da bir birlik sağlamış oldu.
Evet, evet. Evet. Çok çok şık olmuş.
Burada evet, tentemizden devam edelim.
Tentemizden devam edelim. İthal bir tentemiz var.
Burada 4 metrelik bir ithal tentemiz var yine aynı şekilde. Ayrıyeten tente altı aydınlatma 2 adet sanel bu kısımda var. Bir adet de arka tarafta var.
Aha.
Arabanın bu üç tarafında rahatlıkla aydınlatıyor.
Aydınlatmamız. Bu arada camlarımızın ölçüleri neler? Camlarımız da büyük. İki tarafta.
Camlarımız mutfakta 50'ye 90, yatak odasında 50'ye 90 karşılıklı, arka kısımda 50'ye 120.
Hı.
Burada da aynı şekilde oturma grubunda da 50'ye 120 bir adet camımız var.
50'ye 120.
Evet.
Şimdi arkadaşlar burası az evvel açtığımız yerin arka tarafın aynen şöyle.
Karşı kısmı
Pardon.
şöyle çevirelim bir saniye.
Hah, özür dilerim. Tamam. Karşı tarafı. Aynen. Burada da bir aparatı var.
Evet.
İsterseniz buraya taktırıp sabitleyebiliyorsunuz.
Tabii buradan kapatabiliyorsunuz.
Bu şekilde. Burası da böyle.
Burada da bir su dolum ağzımız var kilitli olarak.
Hemen şu köşe. Şu yandaki
Bu yandaki de aynı şekilde parklarla birlikte yanıyor.
beraber yanıyor.
Daha geniş olduğu için araba bunu istiyorlar vizede falan.
Tamam. Burası buzdolabımızın havalandırması.
Burada buzdolabımızın menfezi, yazlık kışlık kapağımız var.
Evet.
Burada dış elektrik çıkışı, 220 çıkışımız, televizyon çıkışımız, ayrıyetten çakmaklığımız var.
Evet.
İthal malzeme. Bu da dış kazımız.
Evet.
Dışarıda barbekü falan kullanan arkadaşlar da. Evet, şimdi içeriği tanıtalım.
Şimdi aracın içinde neler yaptık abi? Ne kullandık ürünlerde?
Şimdi normalde genelde buraya perde kullanırdık. Müşterimiz isteği üzerine buraya store bir perde yaptık. Aynı şekilde açtığımız zaman yine aynı ferahlığı görüyorsunuz. Burada penceremiz var. Burada da penceremiz var.
Çok güzel. Mahremiyeti de sağlamış.
Oturduğumuz zaman tabii.
Güzel olmuş.
Aynen o şekilde rahat bir şekilde geçiyoruz. Ondan sonra normal içeriye girdiğimiz zaman da kapatalım hattaysa. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Bunlar yine aynı şekilde aynen normalde alkoven değil ama yine bir çocuğun yatacağı kısımda şekilde burada bir yatak alanı var.
Bir öncekinde burada 17-18 yaşında bir çocuk yatar abi.
Ondan sonra buradaki minderlerimizle, evet, buradaki minderlerimizle burayı indirip yine aynı şekilde yatak yapıyoruz. Arka kısımda bir oturma grubumuz daha var. Orada da aynı şekilde alt kısmını komple yatak yapıyoruz tabii ki.
Evet. Önce öyle halledelim. Sen sakin, hızlı gitme. <laughs> Şimdi buranın ölçüleri ne abi?
Burası 120'ye 90. Bir çocuğun ya da hani Zayıf bir kişinin rahatlıkla yatacağı bir şekilde tasarladık burayı da.
Tamam, bir çocuk yatar abi burada. Şöyle ben içini göstereyim.
Evet.
Ya bir yetişkin için klostrofobik gelebilir ama bir çocuk burada çok rahat uyuyabilir yani.
Burada evet biraz dar gelebilir. Rahatlıkla yatar. Evet. Ki buradaki normal yatak yaptığımız zaman burayı mesela çarşaf, battaniye, yorganı da aynı şekilde buraya katıp aynı şekilde kapattığım zaman hemen tertemiz karavanımız toplanmış oluyor.
Hı hı. Vallahi içerisi harika biliyor musun?
<laughs> Evet.
Şu anda mis. Mahremiyeti sağladı yani.
Evet.
Çok güzel. Biz onu açalım. Bize ışık lazım.
Tabii ki.
Hem biraz daha aydınlık olsun. Şimdi Mehmet Ali'cim şu koltuklarımızdan, oturma grubundan bir devam edelim.
Tabii ki. Burada bir oturma grubumuz var. 100'e 60 bir oturma grubumuz var. Burada 1.50'ye aynı şekilde 80 ve 60 şeklinde bir oturma grubumuz var. 50'ye 120'de dediğimiz gibi dışarıda da bahsettik. Camımız var. Burada yukarıda dolaplarımız var. Dediğimiz gibi her kısmı aynı şekilde raflı. Bir önceki videomuzda şikayet gelmişti. Artık hafifliğe döndük. Menteşelerimizde pistonu kaldırdık. <laughs> Onun da bilgisini verelim.
Arkadaşlar burada ne çıkıyor buraya? Ortaya önerileri açıyoruz.
Kesinlikle açığız. İyi eleştiri olduğu müddetçe her zaman
Aynen öyle. Ya şöyle kötü eleştiri de olur ama mantıklı, dozunda, dozunda.
tabii canım mantık üzerinde.
Dozunu aşmadığı sürece her eleştiriye olur.
Kesinlikle. Yani burada bir emek var hani sadece yorum yazmak için değil.
Evet.
Güzel, gerçek diyorum hani biz kendimizi geliştirebilmek için her fikri açığız.
Eyvallah.
Aldığımız her fikre de kesinlikle mantığımıza yattığı sürece kesinlikle uygularız.
Uygularız. Evet, güzel.
Burada da yukarıda ledlerimiz, spotlarımız. Burada bir adet 32 inç televizyonumuz var, Android. Hem uydumuz var zaten hem de internet üzerinden izleyebiliyorsunuz. Burada bir adet hekimiz var. Daha önceki aracımızda da kullanmıştık. Hem gaz sensörlü hem duman sensörlü artı yağmur sensörü var. Olası bir gaz kaçağında ya da dumanda, yangında otomatikman açılıp içerideki havayı dışarıya atıyor. Yağmur yağdığı zaman da otomatikman kendisi kapanıyor.
Bu oturma gruplarının altında neler var?
Oturma grubunun altında burada ısıtma sistemimiz var. Burada akü ve elektrik kısmımız var. Burada da saklama alanı. Çünkü arka tarafta demiş olduğumuz gibi bagajımız biraz daha dar olduğu için burayı ayakkabılık değil bu sefer saklama alanı yaptık.
Evet. Saklama alanı.
Ayakkabılarımızı yine aynı şekilde burada hem terlik hem ayakkabılarımız olarak yine aynı şekilde buraya koymuş olduk.
Evet. Burada şu anda da göründüğü gibi yardımcı bir tezgahımız mı var yoksa o şey mi?
Evet. Yok, normal aksesuar görsel.
Görsel. Görsel. Burası şimdi yatak olduğunda kaça kaç abi?
Burası 1.50'ye 2.20 bir yatak olmuş oluyor burası da aynı şekilde. Masamız indiriyoruz aynı şekilde. Bu şekilde.
Bir indirelim sana zahmet.
Tabii ki. İndiriyoruz. Daha önce göstermiş olduğum minderlerimizi buraya koyuyoruz.
Evet.
Burası da aynı şekilde yatak olmuş oluyor yine.
Evet.
Pufumuzu da zaten şu alana koyup orayı genişletmiş oluyoruz. Artı oturmak için ve saklama alanı için birebir.
Masanın üstünde bir tabletimiz var.
Bunda akıllı sistem kullandık. İç aydınlatmalardır, akü göstergeleridir, su göstergeleridir. Bütün sistemi burada yapıyoruz. Tablet üzerinden yapıyoruz.
Tablet üzerinden.
Akıllı sistem yani.
Peki ola ki şarjı bitti. Ne yapacağız?
Bunu şöyle söyleyeyim. Ön tarafa takmış olduğumuz bir 8 çekirdek Android TV'miz var.
Hı.
Oradan da kontrol edebilirsiniz.
Ha, buradan da.
Aynı zamanda uygulamayı telefonunuza indirip telefonunuzdan da birebir bütün kontrolleri yapabiliyorsunuz yine aynı şekilde.
Tamam.
Aç kapaları.
Çok güzel. Telefonla da bağlanabiliyoruz.
Tabii ki.
Güzel. Evet, şuralarda atladığım bir şeyler var mı?
Burada işte ısıtma sistemimizin kontrol paneli, orada USB çıkışı prizimiz.
Mesela
Yine aynı şekilde USB ve prizimiz. Her kısımda bu yatmış olduğumuz yukarıdaki alkoven'de falan USB'miz vardır. Hani her oturduğunuz yerde ya da yattığınız yerde şarj aletidir ya da prizdir. Onlara rahatlıkla ulaşabilirsiniz zaten.
Evet. Bir şey daha belirtelim arkadaşlar. Bu araç semi entegre.
Evet.
Bilginiz olsun. Yani arada alkovenli diyoruz ama şundan ötürü burası kapalı, altı da kapalı olduğu için hani orada bir çocuk yatabilir.
Alkol olarak geçiyor.
Hani o yönden alkovenli. Normalde alkovenlerin biraz daha bombeli olur.
Tabii biraz daha yüksek olması lazım.
Evet. Yani bu hem semi hem böyle küçük alko gibi diyelim biz buna içine.
Evet. Bir dahaki tanıtacağımız arabada zaten alkovenli. Orada da zaten görecekler farkını.
Aynen öyle. Evet. Farkı.
Evet.
Evet. Şimdi tezgahımızdan devam edelim.
Burada 1.65 bir tezgahımız var. Kuartz tezgah kullandık. Kesinlikle çizilmez, bakteri barınmaz.
Evet.
Artı hafifliği ve sağlamlığıyla birebir karavan için bence en ideallerinden biri. Burada üç gözlü bir fırın ve ocağımız var. Yine ithal malzeme bu şekilde. Burada yine ithal bir lavabomuz var. Burada ahtapot yine aynı şekilde bir bataryamız var. İstediğiniz yerine hareket edip kapanıyor. Bunu da buraya gelmişken şeyden de bahsedelim.
Su depolarımızdan bir bahsedelim.
Su depolarımızdan da bahsedelim.
Evet.
Aşağı kısımda krom tanktan yaklaşık 420 litre temiz su tankımız var. 280 litre de pis suyumuz var aşağı kısımda.
Çok güzel.
Evet. Burada yine aynı şekilde <clears throat> dediğimiz gibi daha tertipli olabilmesi için burada yine aynı şekilde bir baharatlık yaptık. Burada baharatlarımızı kullanıp direkt buraya koyduğumuz zaman hani burada aşağıda çekmece aç kapat.
Ben bunu Evet, evet.
Yani yemek yaparken burayı açık tuttuğumuz zaman işimiz bittiği zaman kapattığımız zaman tezgahın üstü tertemiz olmuş oluyor.
Ben bunu bir önceki araçta çok beğenmiştim.
Burada evet. Burada da aynı şekilde daha önceki dış duşumuzun dediğim gibi cakı, diğer kumandalarımız şeylerimiz de burada. Burada yine aynı şekilde taşıklarımız yine mevcut. Bütün arabada neredeyse uyguluyoruz. Burada yine bir tane mini bulaşık makinemiz var.
Bulaşık makinemiz.
Burada da büyük bir saklama alanımız var. Raflı bir şekilde yaptık müşteri isteği üzerine. İşte gaz kontrolleri, dedantörlerimiz, gaz sistemi genelde burada.
Evet.
Burada da yine aynı şekilde büyük bir çekmece şeyimiz var. Dolabımız var. Aşağı kısımda da <clears throat> yine aynı şekilde büyük bir çekmecemiz var.
Evet, saklama alanımız.
Şeyi de tanıtayım isterseniz.
Burada. Nerede? Ha, buradan mı devam edelim?
Buzdolabımıza da tabii.
Tamam.
Burada 175 litre bir ithal buzdolabı kullandık. Pardon. Şöyle bunda çift kapak.
İki kapılı.
Evet. Şöyle gösterelim, büyüklüğünü görsünler. Şöyle.
Evet.
Kısımda yine aynı şekilde mutfağın saklama alanı var.
Oh, derince.
Evet. Arka kısmımızda da çamaşır makinemiz ev tipi istediler. 9 litrelik bir çamaşır makinemiz var.
Hı hı.
Burada da üst kısımda da artık çamaşırlarımız yıkandıktan sonra, düruledikten sonra buraya hem gardırop olarak buralar komple raf, gardırop olarak da kullanabilirsiniz. Aynı şekilde raflı olarak da kullanabilirsiniz.
Kullanabilirsin. Banyo, tuvaletten devam edelim.
Artık banyoya girelim.
Evet.
Evet. Şöyle tabii ki.
Şimdi ben sana şunu vereyim. Sen anlatırken ben 1.80'im.
Evet.
İzleyenler biliyordur artık. Şöyle gösterelim. Evet. Burası
Orada 70'e 80 bir duşakabinimiz var.
bunu
Islak ve kuru zemini ayırıyoruz yine aynı şekilde. Orada duş başlığımız. Şöyle kapatabilirsiniz.
ya bu olay harika işte.
Bu şekilde.
Şimdi burada yıkan, oraya su gelmiyor.
Evet. Burada hiçbir şekilde kesinlikle.
Bir ihtiyacın oldu. Tuvalete girmen gerekiyor. Yıkanırken öbür türlü giremiyorsun. Böyle ihtiyacını görebilirsin.
Evet.
Yani güzel.
Burada 30-50 bir tane lavabomuz var. Yine ahtapot çeşmemiz var. Aşağı taraf yine aynı şekilde dolap.
Şöyle deterjanlarımızı, şeylerimizi saklamak için.
Evet.
Burada yine aynı şekilde yukarıda bir dolabımız var.
Kaset tuvalet şöyle.
Evet. Şöyle kasetli tuvaletimiz.
Yukarıda dolabımız.
Burada da aynamız var. Burası da yaklaşık 105 santim geliyor.
Kaç?
105.
105. Burası 70'e 80.
70'e 80. Evet.
Güzel.
Burada da dışarıya çıkmışken hemen burayı geçmeden şey yapmayalım. 12 volt bir klima bağladık buraya da.
Bir dakika abi, oraya gitme. Bu ne şık ya.
Evet. Geçenki kapı kolumuzu görmüştünüz.
Çok beğenmiştim onu da.
Bak bunda bir değişiklik daha yaptık. Bunda şu görmüş olduğumuz alan ve şu karşı kısmı mıknatıslı.
Evet.
Bunu kolu basmadan, evet içeride kilidi de var. Direkt kapattığımız zaman mıknatıs çekiyor. Kesinlikle açılma yapmıyor. Hani diğeri ne kadar da kaliteli olsa ileriki zamanda dilden dolayı oynama yapıyor. Ama bunda kesinlikle oynama yapmıyor.
Abi çok çok güzel ya.
Evet. Her geçen gün daha da daha kaliteleştiriyoruz inşallah.
Evet. Tebrik ediyorum kardeşim. Evet.
Burada da pardon.
Şimdi şu yukarıdan devam ediyordum. Ben orayı kestim. Şöyle ben alayım.
Burada da dediğimiz gibi 12 volt bir klimamız var.
Teşekkür ederim. Heh. Evet.
Müşteri isteği üzerine yine aynı şekilde atıldı. 220 klima da atıyoruz. Akülerimiz güçlü olduğundan dolayı onu da o şekilde kullanıyoruz.
O zaman sadece soğuk bu.
Tabii.
Şu anda.
Tabii.
Değil mi?
Bu sadece soğuk.
Sadece soğuk.
Isıtma yok bunda.
Isıtma yok.
Orada da bir adet gaz sensörümüz var. Olası bir gaz kaçanda Allah korusun.
Evet.
İkaz veriyor.
Uyarı yapıyor.
Evet.
Evet. Şimdi şöyle arkaya doğru alalım seni.
Geçelim değil mi?
Tabii.
Şöyle buyurun. Sanki şey gibi 2+1 ev gibi böyle oda oda.
Şimdi burada da <laughs> evet, şimdi orası kapalıydı.
<laughs>
Arka ön taraf, şimdi burada da aynı durum mevcut.
Evet. Burada da bak bir oturma grubumuz var. Şöyle buyurun Metin Bey.
Şöyle evet.
Oturalım isterseniz biraz.
Hoş, birazdan oturacağız zaten.
<laughs> Tabii ki.
Sadedi burada yapacağız.
Evet.
Evet, burada ölçülerimizden bir bahsedelim abi.
Burada da 1.60'a 2.20 bir oturma grubumuz var. Yine aynı şekilde 60'a 70 bir masamız var. Ön tarafta da aynı şekilde ayrıyetten bir oturma grubumuz vardı. Hani orada da ayrıyetten bir oturma grubu yapmamızın nedeni kalabalık ailelerde yine de hani kim yatıyor, kimi ayakta kalıyor. Şimdi birazdan göstereceğiz. Asansör yatağımız var. İndirdiğimiz zaman hem alt kısımda hem üst kısımda yatabiliyoruz. Aynı zamanda yatmak istemeyen kişiler de o ön tarafta yine muhabbetine ya da yemesine içmesine konaklamasını yapabilir.
Konaklamasını yapabilir. Peki bu araç kaç kişilik?
Bu araç şu anda 8 kişilik.
8 kişilik.
Evet.
Ruhsatta 2+1.
Ruhsatta 2+1, 2+1 geçiyor. Aynı o şekilde. Burada da dışarıda da bahsettik. 50'ye 92 adet camımız var. 50'ye 120 burada. 3 tarafımızda rahatlıkla.
8 kişiyi nasıl yatıracağız ya?
Ya normalde 3 kişi ya da 4 kişi çünkü 2.20 genişlik var.
Hı.
3 kişi burada, 2 kişi ebeveyn olarak yukarıda. Aynı şekilde 2 kişi orada, 1 kişi de yukarıda rahatlıkla konaklayabiliyor.
<laughs>
Yani <laughs> evet.
Hayırlı tatiller.
Kalabalık aileler için inan ki birebir.
<laughs> Evet, evet, evet.
Sadece dediğimiz gibi bunda bagaj sıkıntımız var. Tekrar söylüyorum. Ama diğer iç dizayn olarak, oturum olarak, şey olarak kalabalık aileler için en ideal araçlardan biri.
8 kişi olmazsan bagajda yine sorun yaşamazsın. Evet. Evet. 8 kişi kalmazsan yine sorun olmaz bagaj.
Kesinlikle.
Evet abi. Şimdi görelim.
Asansör yatağımızı isterseniz artık görelim. Burada bir tane kumandamız, düğmemiz var. Düğmeye basıyoruz.
Otomatik bir şekilde aşağı iniyor. Yukarıda aynı şekilde 50'ye 70 bir hekimiz var. Burada bir ferahlık olsun diyerekten. Şöyle.
Şöyle onu da gösterelim.
Burada da aynı şekilde 1.60'a 2.20 bir yatağımız var.
Oh, burası maşallah.
Burada da aydınlatmalar, spotlar, şeyler oldukça dekoratif, şık bir şey oldu bu da.
Maşallah Mehmet Ali. Her araçta farklı konsept.
Tabii ki.
Çok güzel ya.
Aynen. Kaldıralım artık.
Her araçta bir yenilik.
Tamamen biz kişiye özel çalıştığımızdan dolayı gerçekten de bütün araçlarımız neredeyse birbirinden farklı.
Evet. Evet, evet.
Ya çünkü şundan dolayı bu yolda ilerliyoruz biz. Çoğu müşteri hayal ediyor çünkü herkesin bir emeklilik hayali. Hani karavan alayım, karavan yaptırayım. Biz herkesin kendi isteği ve yapmış olduğu projeye göre yaptığımız zaman insanlar hem daha rahat, çünkü kendine göre yaptırdığından dolayı daha rahat yaşayabiliyor karavanda. Evdeki gibi karavanda çünkü çoğu müşterimiz şey var. 11-12 ay boyunca neredeyse karavanda yaşıyorlar adamlar.
Evet, evet.
Artık diyor ben çalıştım, artık gezmek istiyorum diyor.
Evet, evet.
Artık yurt içi, yurt dışı tamamen artık karavanda kalan ömrünü çalışma, yani çalıştığı, hak ettiği parayı yeme zamanı gelmiş oluyor.
Peki bu
<laughs> Evet.
eritsin diyorsun. Peki bu araçta yalıtımda ne uyguladık?
Bunda yalıtımda yine aynı şekilde strafor kullandık. Zeminlerde ve duvarlarda tamamen. Ondan sonra kava kontura, ondan sonra normal mobilyalarımıza, imalatına devam ettik.
Ufak ufak arkaya geçelim.
Tabii, buyurun.
Şimdi her şey iyi güzel.
Evet.
Sıkıntı yok.
Evet.
Maşallah. Şöyle oturalım. Ben şunu bir sabitleyeyim. Müsaade istiyorum.
Evet.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet Mehmet Ali'cim. Şimdi her şey çok güzel.
Evet.
Ben zaten senin işçiliğini beğeniyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bunu bir önceki araçta da söylemiştim. Çünkü gerçekten sürekli bir yenilik var.
Evet.
Aynı konsept üzerinde gitmiyorsun. Önerilere de açıksın. Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Bizim de aradığımız bu. Yani bıktık artık standart bildiğimiz karavanlardan bıktık.
Kesinlikle.
Yani istiyoruz ki farklı araçlar görelim. Ya yurt dışında oluyor bizde niye olmuyor denmesin.
Artık onu kırmamız lazım.
Ya bizde de bir şeyler yapılıyor.
Kesinlikle.
Görülsün istiyoruz. Ve bundan ötürü seni tebrik ediyorum kardeşim.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Eyvallah.
Şimdi bu araç bir müşteri aracı.
Evet.
Bu araç yapıldı. Şimdi araba hariç bu aracın maliyeti nedir?
Evet. Araba hariç bu aracın maliyeti şu an için 3 milyon civarında.
3 milyon civarında.
Evet. Ya iç dizayndaki kullandığımız malzeme bizi çok etkiliyor. Hani genelde hani işçilik değil, hani alkol modelde de, semi modelde de, asansör modelde de aşağı yukarı fiyatlarımız aynı. Sadece iç dizayndaki kullanacağımız malzemelerde fiyatlarımız değişiyor.
Hı.
Atıyorum ısıtma sistemidir, klimamızdır, akü sayısıdır, işte buzdolabımızdır, çamaşır makinemiz, bulaşık makinemiz, fırınımız, evyemiz, ocağımız. Hani maliyet burada değişiyor bizde.
Ya bir de euro üzerinden.
Tabii, tabii ki.
Durum ortada maalesef. Yani diyecek bir şey yok. Bir de bu işler arkadaşlar her videoda da bahsediyoruz, söylüyoruz, tekrar söyleyelim.
Evet.
İstekler arttıkça arabada yani şu da olsun bu da olsun dedikçe bu rakam yukarıya doğru çıkıyor.
Şu var zaten, karavana ne kadar para gömerseniz gömün, karavan biraz şeydir.
Aç, boş kuyu gibidir. At at dolmaz.
Evet.
Bugün çeki demiriydi, motosikletiydi, motoruydu, işte dış tenteleri, panelleri, işte aküleri dediğimiz gibi hani air süspansiyondur, yani detay çok.
Sonu yok. Evet evet. Dipsiz kuyu.
İşte güvenlik kameraları, alarmlar, mesela bunda alarmlar da var. Her camlarda ve kapıda alarm da taktık mesela bu araca.
Evet.
İşte olası bir hırsızlık durumunda direkt ikaz veriyor, ötmeye başlıyor.
Çok güzel.
Detay bitmiyor bu arabada, bu arabalarda dediğimiz gibi.
Peki ne kadardan başlıyor?
Ya ortalama 2 milyondan başlıyor, yaklaşık 4 milyon arası fiyatlar değişiyor.
2 ile 4 arası.
Tabii.
Evet arkadaşlar.
Yani doluluk da bir ayrı bir yere, bir de markalarda da mesela fiyat aralığı çok yüksek. Mesela hani isim de vermek istemiyorum. Bazı markalar var.
Hı hı.
Yani ederinin çok çok üzerinde bir fiyat. Zaten biz bunda müşterileri tamamen bilinçlendiriyoruz. Diyoruz ki atıyorum bu buzdolabı şu marka, atıyorum fiyatı bu, vereceği performans da çok güzel ama bu marka var, fiyatı atıyorum çok abartılı. Hani genelde bunda müşterilerle beraber çünkü tecrübemiz de var.
İsme veriyoruz aslında diyoruz. Yani
Bence isme verilecek bir durum değil ya karavanda. Yani işimizi görüyorsa, hakkını veriyorsa kesinlikle yani biraz cebimize de düşünmemiz lazım.
tercih edilebilir diyoruz. Peki bunların arasında, bu söylediklerin arasında yerlilerden var mı?
Yerli ürün olarak bizim karavanda hiçbir ürün yok. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Yani
<laughs> Ya motosiklet var kendi imalatımız mesela. O tarz şeyler var ama genelde ithal malzeme.
ya işte
Ya yerlilerde mesela şöyle söyleyeyim, en basitinden camdan bahsedelim. Hani kesinlikle kötülemek de istemiyorum. Ben de milliyetçi bir insanım, kesinlikle yerli kullanılması taraftarıyım. Ama müşteriyle bu sefer ben papaz oluyorum. Camını takıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, 2-3 ay sonra atıyorum buradaki bağlantı şeylerinde mesela kilit mekanizmalarında mesela kırılıyor. Bu sefer müşteriyle biz yüz göz oluyoruz. Çünkü camı da ben yapmış değilim. İmalatını ben yapsam ben sorumluyum. Ama imalatını biz değil, sadece montajını biz yapıyoruz.
sızdırma yapıyor.
Yalıtım da doğru düzgün yapmıyor. Gibi gibi şikayetlerden dolayı çok kullanmış olduğum bir ürün değil.
Evet.
Ama müşteri illa ısrar eder. İşte atıyorum bütçemiz biraz daha düşürelim diye yerli ürünleri de kullanabiliriz.
Evet.
Ama şu işçilikte de hani öyle kötü bir ürün takmak kesinlikle istemem.
Yani imkanı olanlar için evet kesinlikle böyle olmalı.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama benim bütçem dar ama gene de buna yakın böyle bir araç olsun diyorsanız arkadaşlar.
Yine kapımızı çalabilirsiniz.
Mehmet Ali kardeşim evet yani yardımcı olur.
Her türlü yardımcı oluruz.
Takar ama
Ha, onda dediğim gibi hani malzeme konusunda bana sorumluluk vermeyin. Diğer işçilik konusunda baştan sona kadar kefilim.
evet.
O konularda hiçbir sıkıntımız yok.
Senin yerin nerede abi?
Yerimiz Konya TÜYAP Fuar Merkezi'nin hemen alt kısmında Karatay bölgesinde.
Karatay.
Evet, Şendemir Sanayi Sitesi diye geçiyor. Her gelenler illa iş için değil, çayımıza, çorbamıza, yemeğimize her zaman davetlimizdir.
Gelin arkadaşlar bir yerini bir görün.
Buyursunlar, gelsinler.
Yapılan işleri bir görün. Şu anda yapılmak üzere olan araçlar içeride mevcut.
Evet.
Görmüş olursunuz canlı canlı deneyimlemiş olursunuz sizler de.
Kesinlikle. Ya zaten karavan sektöründe genelde müşterilerimiz titizdir. Hani çok araştırmacıdır. Hani çünkü dediğim gibi hayalini gerçekleştirecek belirli bir parası var.
Abi şimdi tabii.
Onu da çöpe atmak istemiyor. Çünkü sektörde Üçkağıtçı demeyeyim de hani çok sıkıntılar var.
Çok sıkıntılar yaşadık. Evet, yaşandı yani.
Ondan dolayı daha titiz bir araştırma yapılıyor ki yapsınlar da, kesinlikle yapsınlar.
Evet.
Çünkü mağdur olan çok kişi tanıdım. Çok kişinin de elinden tutup yardımcı da oldum.
Yani şöyle bak şunu da söyleyeyim. Evet bak şimdi şu da var.
Evet.
Bizim mesela yardımcı olduğumuz bu sefer şu da oluyor. Yönlendirdiğimiz kişi mesela alıcı, alacaklı olarak yaptıracak kişi olarak söylüyorum.
Evet. Evet, evet.
O da problemli çıkabiliyor abi.
Evet. Ya o da var tabii ki insan olduğu yerde her şey çıkabilir.
Yani oradan da çok sıkıntı, oradan da çok sıkıntı yaşandı yani.
Kesinlikle.
O yüzden artık çok böyle mümkün olduğunca araya girmeden tavsiye ediyoruz.
Evet. Teşekkür ederim.
Buyurun gidin, görün, kendiniz görün. Beğeniyorsanız tut kardeşim elimi deyin yapın.
Kesinlikle.
Bu iş insanların bir birikimi var. Herkesin bir hayali var.
Evet.
Bu kolay olmuyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra bunun bir de affedersiniz yani rezilliğini yaşarsan her şeyin tadı tuzu kaçıyor yani.
Ya bak şu var. Benim en çok dikkat ettiğim şeylerden biri. Dedim ya çok kişinin elinden tuttum. Ya belirli bir birikim yapmış arkadaş. Hani emekli parası ya da işte çalıştığı ömür boyu çalıştığı bir birikim yapmış. Bir hayali var. Ya karavanımı imalata veriyor. Ya alamayanı mı düşünürsünüz? İstediği karavana çıkmayanı mı düşünürsünüz? Bu sefer de hani yıllarca hayal ettiği bir karavana bu sefer de adamın dert sıkıntısı oluyor.
Burnundan geliyor.
Yani derdi sıkıntısı oluyor. Yani kesinlikle çok araştırın abi. Yani ne olursa olsun bak kesinlikle araştırın.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Kimse mağdur olmasını istemiyor.
Görüntüye, kupaya, kasaya işte aldanmayın.
Evet.
Kupa herkes yapabilir ama önemli olan içeride yapılan iş.
Evet.
Çünkü sizi rahatsız edecek olan bölüm de içerisi abi.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya iç elektrik kısmında bile mesela biz, evet pardon.
Çünkü bir de şöyle bir şey, özür dilerim lafını kesiyorum. Bu araçlar hareket halinde, sürekli deprem halinde.
Kesinlikle. Sürekli 6-7 şiddetinde yolda gidiyorsun.
Anlatabiliyor muyum? Sürekli yani.
Bugün nasıl bir evde deprem olduğu zaman 7 şiddetinde mobilyalar işte düşüyor.
Aynen öyle. Duvar çatlıyor abi.
İşte aynı duvarlar çatıyor. Bunda biz işçiliğimiz zaten ona göre yapıyoruz. Bağlantılarımız tamamen ona göredir. Çünkü sürekli deprem halinde gidiyorsun. Oldu bir önünüze set geldi görmediniz. Çok sert geçtiniz. Allah muhafaza gördüm de bunları. Mobilyası düşen ararsınız. <laughs> Şeyini var. Yani kesinlikle işi profesyonel eline vermek kesinlikle mecbur yani.
Her şey olabilir abi. Bu gözler neler <laughs> bu gözler neler gördü Mehmet.
Ucuza da çok yapan karavan var. Evet. Çok ucuza karavanlar da yapanlar var.
Evet. Evet.
Sonra bu karavan nasıl elimden çıkaracağım deyip arayanı da çok var. Yani ucuziyetin yahanisi,
Evet. Arkadaşlar bütçeniz minimumdaysa sıfıra yönelmenizi tavsiye etmem. Çünkü o rakama size o arabayı vermek için yapılacak işçilik ya da kullanılacak malzeme bilemiyorum abi.
evet.
Şimdi her şey ortada. Kullanılan malzemenin euro bazında geldiğinde ki öyle geliyor zaten, fiyatlar ortada.
Kesinlikle.
Sizin söylediğiniz atıyorum 1 milyon 1,5 milyon bandında çıkması zor abi.
İmkanı yok abi ya. Yani
Yok yani. O yüzden şimdi Kavak Kontra var, MDF var. Yani bunu ayırt edemiyorsanız siz Kavak Kontra diye gezersiniz.
evet. Kontrol. Evet. Evet.
Ama böyle bir tankla gezersiniz. Sonra şişmeydi, çatlamaydı, patlamaydı. Aa bu araba MDF'ymiş olur.
Evet. Ondan sonra 6 ton geliyor, 7 ton geliyor.
<laughs> Yani hepsi yaşanıyor maalesef.
O yüzden şöyle yapın derim. İkinci elde satılanlar var o rakamlara.
Tabii tabii.
Onlara yönelin. En azından iyi malzeme kullanılmış olur.
Kesinlikle.
Benim tavsiyem öyle oluyor yani.
Evet. Ya zaten mesela hani semi değil mesela camper düşünenler mesela bize mesela en çok talep o şekilde gelir. Daha önce camperla yaşamış. Yani karavancılığa alışabilmek için camper'da yaşamış. Sonra küçük geldiği için semiye yani bize gelmiş oluyorlar. O araçlar mesela satılığa çıkıyor. Bence tecrübe edip ondan sonra zaten semiye geçerseler ben kesinlikle ondan yanayım.
Valla ben evet katılıyorum ve ben aslında şunu söylüyorum. Yani bu işe girmeden önce karavan kiralayın.
En azından öğrenmiş olurlar. Hani karavan nedir, nasıldır, işte içeride kullanılanlar nedir?
Eksiklerine bakarsın. İçeride kullanılanlar dediğin gibi eksikleri ne?
Evet.
Mesela sen neye ihtiyacın var?
Neye ihtiyacın var, neye ihtiyacın yok?
Bu olmayabilir mesela. Ya bana lazım değil diyebilirsin.
Evet. Kesinlikle.
Evet yani bu iş göreceli abi. Herkesin keyfine, bütçesine göre.
Evet.
O yüzden wow 4 milyona karavan mı olur? Vay şuna olur mu demeyin.
Evet. Ya bugün bunu şey olarak da yorumlayabilirsiniz.
Tamamen bütçe ve talebe göre değişiyor iş.
Bugün atıyorum Renault'da araba, BMW'de araba. İkisi de yolda gidiyor. Hani çoğu kişi bu şekilde bakıyor karavana. Hani aslında bu değil ama. İşte o içindeki atıyorum yol tutuşudur, motoru gücüdür, şudur budur. Hani bunların hepsi nasıl fiyata yansıyıp arasındaki fiyat farkı.
Tabii tabii.
O yüzden karavanda da aslında bu. Değişen hiçbir şey yok.
Aynen, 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 aynen.
Yani.
Durum bu. Arkadaşlar bizden bu kadar. Daha çok konuşuruz. Bu video bir saati geçer, izlemezsiniz.
Evet, muhabbet bitmez. <laughs>
Sonra o var mıydı, bu var mıydı denir. Olmaz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar söylüyoruz. 2 milyondan 4 milyona kadar iş çıkıyor. Arabayı siz artık bulursunuz.
Evet.
Yani kendi bütçenize göre bir araç bulursunuz. Genelde Iveco mu çalışıyoruz?
Genelde Iveco, Ford, o tarz araçlarda.
Iveco, Ford.
Yani kemikli bir araba olması her zaman için daha güzel olur.
Kimi kuvvetli bir araba. Evet. Yani biraz daha böyle taşıma gücü, <laughs> tonajı yüksek araçlardan bahsediyoruz.
Evet, evet, evet. Bir de araçta çok detay olduğundan dolayı bazı şeyleri unutuyoruz. Mesela bu araçta <laughs> aşağı kısımda yine aynı şekilde denge ayağımız mevcuttur. Uzaktan kumandalı.
Bir öncekindeki gibi.
Tabii tabii aynı öncekindeki gibi genelinde %80'ini atıyoruz.
Tamam. 4 tane.
Çünkü olması gereken bir şey. Yani araca gittik, meyilli bir araca, araziye, teraziye alıp daha konforlu yatmak.
Aynen öyle.
Normalde zaten hani insanoğlu zaten yattığı zaman su misali akar ya. Hani biraz meyilli de bir arazide yattığınız zaman zaten atıyorum meyil ne tarafaysa kolunuz uyuşuyor. Çünkü sürekli kendinizi tutmaya çalışıyorsunuz uykunuzda bile.
Evet.
Ama teraziye aldığınız zaman hem sallantıyı hem de düzlüğü ayarladığınız zaman daha rahat sanki.
Tabii canım. Ay, deprem mi oldu acaba?
Aynen, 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 aynen.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ederim Metin Bey geldiğiniz için yine.
Kardeşim, eline sağlık. Çok güzel iş olmuş.
İnşallah yine karşılaşacağız.
İnşallah tekrar karşınızda olacağız arkadaşlar. Yeni içeriklerle, yeni araçlarla. Ki herkes kendine iyi baksın.
Teşekkür ederim.
Sağlıcakla kalın. Anda kalın. Mutlu kalın.
Mutlu tatiller, <laughs> mutlu geziler.
Evet, sağ olun.
<laughs>
Eyvallah.